Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hermit'le ve korumalarıyla beraber V S atacağız. Evet, başlayalım. Ve bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde bu kanal daha çok gelişecek. O yüzden abone olun lütfen, rica ediyorum. Ve başlayalım. Bir de size bir şey söylemem gerekiyor. Berk Uzunoğlu beni şeyde uyandı. Uyar... Bir dakika. Konuşamıyorum. Berk Uzunoğlu beni müziğin sesi fazla diye uyardığı için teşekkür, ed- teşekkür ediyorum. Sayesinde sesim daha iyi çıkıyor. Yani teşekkürlerimi sunuyorum ona. Bugün size Shadow Fight ikide bir öneride bulunmak istedim. Bence en iyi silah Kusarigama. Benim elimde kullandığım. Geçen video söyledim ama bence duyamadınız. Müzik sesinden dolayı, o yüzden şimdi yine söylüyorum. En iyi silah Kusarigama. Çünkü adamı neredeyse yanınıza bile yaklaştırmıyor. Bakın göstereyim. Bayılttım. Bir de bayıltma büyüsüne basarsanız daha iyi olur sizin için. Evet. Hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Şimdi ikinci korumamız Buffalo. Zor mu bilemem. Geçen bölümdeki tuğlayla aynı sayılır ya. O kadar da zor sanmıyorum. Ama dikkatli olmalıyız. Hop. Evet. Her zaman bu hareketi kullanın bayıltma büyüsünde. Bu da bu daha çok vuruyor. Az önce yaptım. Peki. Nerede kalmıştım? Her zaman bir, her zaman bir silah kullanın. Diğer silahları falan için. Bence benim benim şeyim tabii. Sizi bilmiyorum da. Ama bence en iyi silah bu. Hemen geri geleyim. Ve yine devam ediyoruz. Şimdiki düşmanımız Peygamber Devesi. Görmeden. Ezberledim. Evet. Bunun develik bir hali yok ki. Bildiğin insan.
Neyse. Bu hareket bak bak. Yarı canından çoğunu götürür. Yarı candan fazla götürür normalde ama. O hareket. Ve devamı için sadece beş like istiyorum. Bu kadar. Ondan sonra kasap videosu da gelecek korumalarıyla beraber. Sadece beş like. Oh, hemen yendim. Evet. Diğer bu, bu korumamıza geçelim. Ve bu boss'umuzun ismi Aslan. Yok, Kaplan. Karıştırdım. Başlayalım bakalım. Hmm, bayılsana. Hayır ya. Oo. Vuruşunu yapacağım. Hop. Yesene kırık ya. Yemiyor. Ben de kafa vuruşundan vurdum. Benim devrelerim niye arıza vermiyor? Yağmur yağıyor sonuçta. Neyse. Bak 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 harekete bak bak. Gördün mü? Anlayan anlar. Neyse, son korumamıza geçiyoruz. Ve son korumamız Crime. Benim senseimin en iyi öğrencisiydi. Ama artık ikinci en iyi öğrencisi. Ağlasın. Bet. Oo. Yavaş. Ve bu kanalı başkalarında yaymayı unutmayın lütfen. Yani başkaları da beğensin. Çünkü öne çıkmıyoruz. Ah.
İlla ulti. Ulti, ulti de yemedim. Neyse. Harekete bak bak bak. Her, her baba yiğit yapmaz bunu. Harekete gel. Yemedi yemedi. Hayır. Ee, ne aldım ben az önce? Ya bunu at daha iyi. Heh. Öldü. Evet. Artık boss'umuza geçelim değil mi? Artık boss'umuza geçelim. Hermit Bey. Ne bey, adam fosilleşmiş. Neyse. Bakalım. İnşallah güçsüzlük vermez. Gelirse pis döverim. Şunu yapalım. Bak. Kritial olsaydı tüm canım gitmiş. Wow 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 wow. Yavaş yavaş dur. Bismillah. Oo koydu, tamam koydu. Yenecek biz. Ama dur bakayım. Aha. Hadi. Perfect. Perfect gelir mi? Geldi. Ön yok. Önde değiliz, eşitiz. Ezan okunuyor bu arada. Namaz kılacağım. Biraz sonra. Oh. Nasıl yapacağız? Yani yeniyor bizi. Ya bayılsana. Bayıl. O kadar çekiç verdim. Bu buga girdi herhalde. Neyse. Şu an eşitiz. Alan alır abi. Alan alır.
Hadi. Pompa pompa. Hadi. Yapma. Öldürdü. En baştan. Evet, en baştan başlıyoruz. Yenilmemem lazım. Kural bu. Öyle de böyle yenilmem. Ah. Abartma istersen. Birazdan namaz kılmaya gideceğim. Abdest alıp. Bunu Allah'ın izniyle bir yenersek. Fosili. Hayır. Tam öldü. Dediğim gibi beş like gelirse kasabın videosunu da çekeceğim. Korumalarıyla beraber. Yani videoyu. Ve öldü. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. beş like gelirse kasabın da videosu gelecek. Ve benden istediğiniz bir şey varsa Shadow Fight iki ile, yani istediğiniz bir şey varsa onu yapabilirim. Sadece yorumları yazın ve yapmaya çalışacağım. O zaman Allah'a emanet, Allah'a emanet olun ve namaza gidin.